1, 2, 3, funky.
Herkese merhaba. Oda düzenleme videomuzu devam ettiriyoruz. Dün temizliğimizi yaptık. Bugün de gardıropları kaplamayla videomuza başlıyoruz. Kaplamaya direkt başlayalım çünkü dolap biraz büyük olduğu için zaman alacak bu kaplama işi. Şöyle Trendyol'dan yapışkanlı folyo olarak geçiyor. 1.22'ye 8 metre şeklinde aldım. Ama sanırım fazla geldi. Çünkü ben bunu Bursa'dayken almıştım. Ölçmeden aldım. Dolap çok büyük geldi gözüme ama sanırım 8 metre fazla bile kalacak. Kalanını da başka bir yere kullanırım diye düşündüm. Şimdi tabii bu işlemi tek yapamayacağım için Firdevs'le Ceyda yardım edecek bana. Başlayalım. Cikletli kız.
Cıklat değil lan, bisküvit yedim.
Bisküvit mi yedin?
Hani bunu açmamışsın bile.
Yapma, açmamış ya.
Onu işte videoda açacağım ya.
Ben şunun rengine bakacağım hadi hadi.
Durun.
Bak yanında.
Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla, seni istiyorum.
Bunun başka bir yolu olmalı. Şuradan açsak.
Kaplama. Şurayı bir başlığını açsak yeter ki. Şurayı çıkartırız işte.
Aşağı doğru.
Aa, bak kesiliyor işte bak.
Gördüm.
Nerede gördün?
Koyu yeşil güzel.
Ha, koyu yeşil. Ama çok mat sanki ya.
Ama çok korktum. Ama ben mat severim.
Nasıl yapacağız? Buradan böyle sıkıştırıp şöyle çekeceğiz mi?
Bak ben diyorum ki şuradan bantları açalım.
Biri çeksin bir.
Çekilmiyor.
Ne yapacağız?
Sıkıştı.
Kalacak.
Duvara kafamı göre.
Gülesim geliyor.
Ah!
Sakin.
Kanka şey yenge zaten.
Önce çapraz git, çapraz. Uzun bayağı git.
Ya çok mat sanki ya.
Evet mat.
Hayır be, güzel.
Bak arkasında şöyle çizgileri var ya kanka.
Kesin.
Ben direkt buradan makasla keserim. Sonra tık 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 yapıştırırız.
Baksa. Kaç çıkacak söyleyeyim mi? 48 falan çıkacak.
126 bu. 94'ü al. Burası tam şu çizgi.
Neden?
Kanka şu iki dolap eşit değil midir birbirine?
Ölçtün değil mi? Ölç yine de belli olmaz.
Eşittir bence.
Bir vakti de yapamaz tek başına. Kaldım yine yarın.
Hayır ya, bence biter. Onları da kesip hazırlarım ortayı. Sonra bir yapıştırırız.
Yarın.
Sonra diğer tarafları keseriz bir de. Cedoli'yi uğurluyoruz. Ay ay ay. Gidiyordum az kalsın.
Elveda.
Ceyda gidiyor. Nereye gidiyor balon batıyor ya.
Hoşça kal, hoşça kal. Yer cücesi gibi.
Normalde de zaten öyle.
Bayağı öyle çıkıyorsun. Kötü.
Yeni aldım, ablamdan çarptım.
Aa, hoşça kal. Ceyda hoşça kal.
Ne yapayım daha iyi oluyor.
Tamam.
Bunu da iki böyle. Şu aralardaki şeyler duruyor sanki. Ama orası şey, dolapları açabilmek için olan yerler. Ay açamadım. Ben pırtlık başlattım galiba. Açayım da bir daha yapıştıralım. <laughs> Ay böyle var ya, bir fırt diye çıkartıp fırt diye yapıştırasım var yemin ederim.
Aynen.
Çömelmemiz daha hayırlı oldu galiba. Çok kayıyor. Aynen.
Ne yapacağız? Tekrar çeksek, kaldırsak olur mu? Tekrar hadi Bir şey olmuyor.
Deneyelim mi? Vallahi kalkıyor gayet, hiçbir şey olmadı. Helal be helal. Bunu şey yapalım mı? Kaldıralım. Ben bunun yarısını o dolabın bir tanesine kullanırım. Baksana bunu biz kurtaramayız gibi geliyor bana.
Yok dur.
Çok pot durdu bak. Bu diğerleri gibi değil. Bunlar çok şey durdu. Acelesi yok ya. Yarın devam ederiz. Zaten kolumuz molumuz yoruldu. Kayıyor diyorsun değil mi?
Yamuluyor. Aynen.
Tamam. Ya kanka bir de uzunluğu çok ya.
Aynen.
Ben devralabilirim kanka istersen.
Yapayım.
Dur. Geç artık.
Bu da tam 33'müş biliyor musun?
Hangisi?
Ama 33'ten biraz kısa mı ya?
Ben bu şarkı benim dilime nereden takıldı?
Makas nerede?
Şu kısımları şöyle yapıştırırken kaymalar oldu. Ben buraya ya ekleme yaparım ya da çok gözüme batmazsa kalabilir ya. Yapışkanı çıkarttığımızda da çok da güzel çıkıyor bu arada. Wow. Silmene bile gerek yok. Zemine hiçbir şekilde zarar vermiyor. Şeyi çok kaliteli. Bantı çıkar. Şöyle söksen bir şey olmaz bence. Firdevs çekmeceyi yapıyor.
İzliyor.
Ya sen ölçü aldığına emin misin?
Neyse ikili ikili.
Bu ne?
İkili ikili yaparız.
Diyorum ki folyo çok fazla. Malzemeden kesme diyorum. Bu ne?
Aa, ben de parça kestim.
<laughs> Bu ne böyle?
Ya sen karıştırdın kafamı. Yok şöyle yap böyle yap.
<laughs> Bu ne böyle oluyor?
Hocam.
Bu ne böyle oluyor?
Bu ne?
<laughs> Şunu alma.
Bak. Ha.
Ondan kafan karışıyor. 45'e burası kaç?
Hayır sen karıştırdın benim kafamı. Sen hep senden ötürü oldu.
Böyle buradan değil mi? İlk buraya yapıştırıp buradan bu tarafa ittirirdim. Komple çıkmıyor mu? Komple çıkıp yapıştırıp tekrar taksaydık hatta.
Deneme.
Çıkıyor mu bakayım? Bak bakayım. Çıkar senin dizin.
Çıkar canım çekmeleri.
Heh, sıkıştı. Heh,
Ay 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 ay.
bak böyle tek elle. Tık tık tık. Sen ne olacak?
Sadece şurası şöyle herhalde.
Hı, hiç fark etmez.
Heh. Allah bitti. Ellerine kollarına sağlık kankacığım. Hadi bir çay içelim de ben işe gideyim ya.
Hadi. Akşam oldu, ben de eve.
Sen evin burası senin. Senin evin artık burası. Günaydın. Yeni bir günle birlikteyiz. Bugün odamı düzenliyorum videosuna devam ediyoruz. Ben dün akşam işe gittim. Grip tarzında bir şey oldu. Hastalanmaya başladım. Burnum akıyor çok fena. Şimdi Firdevs'le kaplamaya tekrar devam edeceğiz. Hızlı bir şekilde bitirip hemen odayı yerleştirmeye çalışacağım. Çünkü artık bu olay çok uzadı. Bir günde halledebileceğimi düşündüğüm odayı günlerdir halledemiyorum resmen. Bitmedi bir türlü. Ben yerleştikten sonra da Firdevs de yan odaya yerleşecek. Beni bekliyor kız. O yüzden bir an önce odayı düzenleyip bitirmemiz lazım. Hemen işe koyulalım.
Biraz bir saat falan fark ediyor.
Kaldırınca düzgün olmuyor. Şu ortayı ilk... Evet, dolabın dış kaplaması bitti. Sadece şu alt kısmı kaldı. Onu da daha sonra odayı yerleştirdikten sonra yapacağım. Oturma odasında koltuk görevi gören paletlerimi yatağa dönüştürme kararı aldım ve baza kullanmayacağım. Paletten yatak kullanacağım. Paletler biraz tozlandığı için içeride onları süpürgeyle süpürdüm. Şimdi odaya getireceğiz. Şimdi önceki videolarımı izleyenler bilir. Şöyle normalde bembeyaz olan ama artık siyaha dönmüş olan halıyı paletlerin altına sereceğim. Çünkü hem çok kirlendi, bunu yıkamayla uğraşmak istemiyorum. Paletlerin altı çok fazla tozlandığı için o tozu tutması için paletlerin altına böyle bir halı sermeyi düşünüyorum. Yatağı da şu şekilde yapacağım. Yani böyle olur diye düşünüyorum, güzel olur diye düşünüyorum. Eğer olmazsa da zaten bir ay sonra ben hemen oda değişikliği yaparım zaten. Rahat duramıyorum. Şimdi şunu serelim ilk önce. Net görünmesi için geniş açıyla çekiyorum. Umarım kalitesi bozulmaz. Şu paleti başlığa koyacağım. Bu kadarlık mesafe iyi gibi sanki. Ay! Çarptım. Umarım düz koyabilmişimdir. Şunun dibine. Halı oradan çıktı mı? Halı yetmedi. Buraya kadar geldi halı şöyle. Buralar yüksekte kaldı. Şöyle şöyle oluyor yani. Buraların altına da iki tane karton koydum mu bence hallolur gibi. Bir tane mi nevresim takımım var diyen insanlara yeni nevresim takımı alıyorum. Ama bu videoya yetişmeyecek. Ama olsun. Yeni nevresim takımım oluyor artık. Yani Ben bu çalışma masasının üstünü boşaltacağım. Sonra bu masayı bu odadan çıkartacağım. Diğer odaya götüreceğim. Çok işim var. Neyse hemen halledeceğim ama. Çok hızlı olacağım. Geçiş alanı şurası. Çok mu şey kaldı? Hani yatağı acaba biraz daha şu tarafa doğru ittireyim ben sonradan. Üst tarafa. Benim bavulum niye bu kadar şişko? Hiçbir yere sığmıyor. Sığmıyor. Hiçbir yere sığmıyor. Bu bavul lanet bir bavul. Bıktım ya. Uf, bu bavul. Kıyafetleri yerleştirmeye başladık. Eda'nın bilgisayarını üst tarafa koyayım o zaman.
Ama bunlar dağınık.
Bir anda saat 11 oldu. Eşyaları benim odama yığdıktan sonra Firdevs'in odasını temizleyip yerleştirmeye başladık. Sonra da genel bir temizlik yaptık. O yüzden de benim buralara koyduğum eşyalar olduğu gibi duruyor. Saat çok geç oldu ve çok yoruldum. O yüzden toparlama işlemini yarın yapıp ufak tefek eşyaları da böyle yerleştirdikten sonra son halini göstereceğim. Ve o yüzden sonra da video bitecek. Arkadaşlar ben dayanamadım ve kitaplığı yerleştirme <laughs> kararı aldım. Çünkü çok fazla her yer her yerde, en azından rafları böyle bir kaba taslak kitapları, kutularımı falan yerleştirip onlardan kurtulmak istedim. Çok fazla eşya var ve neyi nereye yerleştireceğimi bilmiyorum. Zaten kıyafet dolabını olduğu gibi kıyafetleri içeri attık. Orayı da yarın düzenleyelim diye düşünüyorum. Ama en azından bir kitaplığı bence halletmeliyiz. Kitaplığı şimdilik şu şekilde yaptım ama hangileri daha önemli, hangileri daha önemsiz bilemedim. Yani şu anlık böyle. Sanırım ben masamı da düzelteceğim. <laughs> Çünkü bitsin istiyorum ya. Hani bunları böyle kenara koyup uyuyamam ben asla. Birlikte aldığım saati açalım istedim. Şöyle bir saat aldım buraya. Şuradan yırtsak. Alıp geldiğim makasa bakın. Şimdi nasıl açacağız? On, off. Pille mi çalışıyorsunuz? Pille çalışıyor ve pil takmam gerekiyor. Ama tabii ben bu kalabalık içerisinde pili nereye bıraktım? Benim pillerim vardı ama o piller nerede acaba? Siz böyle saatler gözüküyormuş gibi hayal edin. Sizce güzel durdu mu? Burada bu ıvır zıvırlar var. Bunları çıkartacağım ben. Ya şu çok tatlı bir kutu. Bunu ben yaptım bu arada, biliyor musunuz? Kinder Sürpriz'den çıkan bu kapak tutacağı yaptım. Bu arada bayağı sağlam yani. Hani tutuyor. Ve çok tatlı. İçine böyle ıvır zıvır bir şeylerinizi koyabilirsiniz. Ben <laughs> açacak koymuşum.
Şöyle. Bunu aslında şuraya koyabilirim. Kutular falan koymayı planlıyorum. Sanki Ceyda'nın beyaz saati burada daha mı güzel duruyordu? Daha sonra da şekillenebilir burası. Böyle kalsın şimdilik. Ben bir de şöyle bir tane battaniye aldım arkadaşlar. Beyaz nevresim takımı aldığımda çok daha güzel olacak. Ama bu arada taşınırken falan bu odaya yerleşirken resim takımlarımı yıkayamadım. Bunları yarın yıkayacağım. Yeni nevresim takımım geldikten sonra da onları zaten şey yaparım. Neyse bu kalsın böyle. Bunu Karaca Home'dan aldım. 120 liraya aldım. Bayağı da uygun. Trendyol'dakiler çok pahalı geldi bana. 280-300 liraya varıyordu. 120 liraya Karaca Home'dan bence gayet iyi buldum. Şöyle. Üstünü örttüğüm bu şekilde durdu. Sizce nasıl oldu? Yani bilmiyorum, daha farklı hayal etmiştim ben ama yine kötü durmadı gibi geldi bana. Ben banyoya girip uyuyacağım artık arkadaşlar. Aradan 2-3 gün geçti neredeyse. Oda düzenleme videosu bitmedi ve ben kapatmazsam bitmeyecek bu gidişle. Hatta odanın oluşan düzenini bile bozacağım video bitmeden. O yüzden sadece şu perdeler hoşuma gitmedi arkadaşlar. Bu çok fazla oturma odası görüntüsünü andırıyor. O yüzden de benim geçen sene odamda kullandığım dümdüz olan bir perde var. Onu yıkadım, onu asacağım buraya. Perde çok daha güzel oldu. Bu perde daha güzel oldu bence. Daha şık durdu en azından. Odaya daha yakıştı. Videoyu kapatıyorum. Odanın son halini göstereceğim şimdi. Çünkü yapmak istediğim çok fazla şey var aslında ama hepsini bu videoya sığdıramam. Çünkü değişiklikler yapacağım ve birkaç bir şey daha ekleyeceğim. İlk önce şöyle. Dolapları yapışkan folyo ile kapladım ve daha şuraları kaplamadım mesela. Onları kaplamayı bekletmeyeceğim videoyu. Kitaplığım bu şekilde. Şuraya küçük komodin tarzında bir şey almayı planlıyorum. Yatağım bu şekilde. Aynam orada duruyor. Çalışma masam burada duruyor. Daha sonra bunların yerlerini komple değiştirebilirim. Yatağımın ortada olması çok tatlı duruyor bence. Aynamın orada olması çok hoş değil. Çünkü buradan Instagram'a story atarken ayna selfie'si falan çekindiğim zaman şu arkadaki kapı gözüküyor. Ve dolabın yeşilliği gözükmüyor. Hani ben bu tarafın gözükmesini istediğim için belki çalışma masasını bu tarafa, aynamı bu tarafa alabilirim. Buradan story çekindiğim zaman görüntü olarak bu tarafın çıkmasını istiyorum fotoğraflarımda ve çok da uyumlu oluyor. Hani turuncuyla yeşilin uyumu. Yapışkan folyo nasıl olmuş sizce? Bazı arkadaşlarım Instagram'daki storylerimden boya zannettim falan demişler. Çok hoşuma gitti.
Bu kaplama daha açık bir kaplama olabilirdi. Hatta kaplamayı turuncu yapıp böyle yatağımın üstüne yeşil bir örtü örtseydim daha hoş olabilirdi belki de. Videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Sizce odanın düzeni şekli nasıl olmalı? Hepinizi çok öpüyorum.